Bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. Ee, iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin. Ben margarin tercih ettim isteğe göre. Yarım su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tarçınımız var. üç buçuk su bardağı unumuz var ve iç harcımız olarak da beş adet elma, bir çay bardağı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın yine ve isteğe göre ceviz kullanıyoruz. Yapmaya başlayabiliriz.
Tarifi açıklama kısmına detaylı olarak yazacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Evet, hamurumuz hazır. Benim unum yeterli gelmedi. Biraz daha ekledim. Biraz dinlensin, yapmaya başlayacağız.
Kurabiyelerimizin şeklini verdik. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Dilerseniz üzerine pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.